Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One T V'den herkese merhabalar. En güncel magazin haberleriyle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Number One Mag başlıyor. Zayn Malik, One Direction'la olan son bağlantısını da kopardı. Geçtiğimiz haftalarda One Direction grubundan ayrılan Zayn Malik, Twitter hesabında isminin yanında kullandığı One D yazısını kaldırdı. Malik bundan böyle kariyerine solo olarak devam edecek. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, Los Angeles'a gittikleri konusundaki iddialara açıklık getirdi.
Aşk Sana Benzer'de birlikte rol alan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, filmin başarısından memnun kalan yapımcı Timur Savcı'nın daveti üzerine tatil için Los Angeles'a uçtuğu iddia edilmişti. Yakışıklı oyuncu bu haberleri yalanlıyor.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Sergide Bey. Bir
Amerika yolculuğu vardı galiba. Nasıl geçti?
Evet, kısa bir öyle bir seyahat vardı. Oradan geldik.
Timur Bey organize etmiş herhalde yolculuğu, doğru mu?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Öyle hatta haberler çıktı.
Öyle bir şeyler, öyle bir şeyler.
Filmden çok verim aldı.
Öyle bir şeyler yazılmış ama öyle bir şey yok.
Lana Del Rey, Honeymoon adlı şarkısının klip çekimlerine başladı. Ünlü şarkıcının klibinde oynayacak modellerle fotoğrafları internete sızdı. Şarkıcının üçüncü stüdyo albümü olacak olan Honeymoon bu yılın sonunda çıkması planlanıyor. Number One Türk takımı bir başarıya daha imza attı. Number One Türk takımı Extreme Sailing Series'in üçüncü ayağında bu kez Çin'in Qingdao şehrinde yarıştı. Ethem Dirvana'nın önderliğinde dokuz takımın yarıştığı müsabakada Number One Türk takımı serinin üçüncü ayağında üç günün sonunda genel sıralamada yüz otuz yedi puan elde ederek beşinci sırada yer aldı. Pharrell Williams müzik dünyasından moda dünyasına geçiş yaptı. Williams geçen aylarda ünlü bir marka ile birlikte hazırladığı reklam kampanyasının üzerinden kısa bir süre sonra Cara Delevingne'le birlikte bir markanın sonbahar iki bin on beş koleksiyonu için kamera karşısına geçti. Kia Museum'un açılışı Rahmi Koç'un katılımıyla gerçekleşti. yüz otuz otomobil, kırk motosiklet, iki bin beş yüz elli model otomobil ve kaput ambleminin yer aldığı müzenin açılışı Rahmi Koç'un bin dokuz yüz bir yapımı De Dion Bouton marka otomobili çalıştırmasıyla yapıldı. Müzenin ziyaret haricinde de değerlendirilmesi gerektiğini kaydeden Koç, özellikle düğün fotoğrafları için böylesi eşsiz yerleri arayan çiftlere hizmet verilebilir, dedi. En güncel magazin haberleriyle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.